İber Yarımadası Avrupa güneybatısını tamamen kaplar ve İber Yarımadası tamamen bir ülke olsa ülke ne olurdu? Ve bu ülkenin adı eğer kurulsaydı İber olurdu arkadaşlar. Fakat yanına İber Krallığı veya Cumhuriyetliği gibi bir şeyler daha eklenirdi. Ve bu ülke birleştikten sonraki nüfusu 61 milyon civarında bir nüfusu olurdu. Ve bu ülkenin alan genişliğine bakarsak bir Türkiye kadar büyük olamazdı ancak ve bu alan 598.670 kilometre alanda olurdu. Yani Türkiye'ye kıyasla neredeyse ve neredeyse 200 bin kilometre arasında fark olurdu. Bu ülkede genelde İspanyolca konuşulurdu. Ancak İspanyolca konuşsa da bu bölgelere göre değişebilir. Mesela İspanyolların yoğun olarak bulunduğu İspanya bölgesinde İspanyolca, Portekiz'de yani Portekizlilerin bulunduğu, bol olarak bulunduğu Portekiz'de de Portekizce konuşulurdu. Ve güney bölgelerinde, pardon yani kuzey bölgelerinde ise Fransa'dan da birazcık oluştuğu için kuzey bölgelerinde yani Fransa bölgesinde halk Fransızca konuşurdu. Ancak en çok söylediğim gibi İspanyol ve arkasında Portekizce konuşulurdu. Ülkenin bir çoğunluğu Hristiyanlık olurdu. Çünkü İspanya'da ve Portekiz'de tamamen Hristiyanlık yaygın olduğu için bu ülkenin genelinde yani geneli Hristiyan olurdu. Ve İber böyle olsaydı, yani böyle olsaydı işte bu ülke kurulsaydı Fatih'siyle, Sergio Ramos'uyla, Ronaldo'suyla dünyanın en iyi milli takımına sahip olurdu. Dünyanın en iyi milli futbol, yani futbol milli takımına sahip olurdu İspanya. Ve bu şekilde şampiyon olması daha da yükselirdi. Ancak şampiyon olacak, %100 şampiyon olacak diye bir kural yok. Mesela Birleşik Krallığın kadrosu, pardon İngiltere'nin kadrosu İtalya'dan bir tık daha öndedir. Ancak İtalya'yı yenememişlerdir ve bu şekilde 1-0'lık pardon 1-1'lik penaltılarda yenilmişlerdir. Ve şampiyon İtalya olmuştur. Ancak bu ülke 3 parçadan oluşurdu. Birisi ana topraklar ve ikinci toprak bir tık daha uzak. Bu 3 ada ve burada nüfusunun az kısmı yaşar ve üçüncü toprağı ise nüfusunun çok az bulunduğu ve İspanyolların gitmesinin zorlandığı bu ada. Nüfusunun geneli burada yaşardı. Başkent Madrid olurdu. Ve başkan seçimi tamamen bilinemezdi.
Ve bu bölge ise bilgi vereyim. Ve bu bölge Portekiz'den, İspanya'dan, Katalonya'dan, Andorra'dan, Cebelitarık'tan ve Fransa'dan oluşmakta. Ancak bu saydığım 5 ülkeden Portekiz, İspanya, Cebelitarık, Katalanya ve Andorra %100 toprakları tamamen bu bölgededir. Fransa ise sadece küçücük bir kısmı İber Yarımadası'ndadır. İber Yarımadası bir ülke olsaydı yine yarımada olurdu. Bir okyanusa ve bir denize ev sahipliği vardı. İşte olurdu yani. Yani hem denize hem de okyanusa kıyısı bulunurdu. Görüşürüz arkadaşlar. Bir videonun sonuna geldik. Bır bır brr.